Açıklamaya koyacağım linklerden ilk önce B M W M üç G T R'ımızı indiriyoruz. R X yedi klasörünü Cars dosyasına atıyoruz. Şimdi ise biz bu logoları değiştireceğiz. N F S Most Wanted'daki B M W M üç G T R'ı yükledik. Gördüğünüz gibi arabamız her türlü yakışıklılığını belli ediyor. Hepinize Cheat the Fun kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Need for Speed Underground'a Need for Speed Most Wanted iki bin beşteki B M W M üç G T R'ı yüklemeyi göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Açıklamaya koyacağım linklerden ilk önce B M W M üç G T R'ımızı indiriyoruz. Ve N F S Underground iki Text'ı da indireceğiz. N F S Underground Text'ı indirdik. Maalesef B M W M üç G T R'ımızı indiremedik. Çünkü Google B M W M üç G T R'ımızı tehlikeli dosya olarak gördü. Bunun için yeni bir sekme açarak indirilenler ve B M W M üç G T R Most Wanted'ı tehlikeli dosyayı tut diyerek korumaya devam et diyoruz. Şimdi ise dosyamızı indirdik. Dosyalarımızı indirdiğimize göre masaüstümüze alalım. Dosyalarımızı indirdikten sonra klasörlere çıkartalım. WinRAR'larımızı klasöre çıkarttıktan sonra B M W M üç klasörümüzü açıyoruz. Ve N F S Underground ikinin dosya konumunu açıyoruz. N F S Underground ikide Cars do-, klasörüne giriyoruz. Ve B M W M üçteki R X yedi klasörünü Cars dosyasına atıyoruz. Taşı ve değiştir diyerek dosyalarımızı değiştiriyoruz. Ve N F S Underground ikinin dosya konumunu kapatıyoruz. Şimdi ise B M W M üç klasörümüzde bulunan N F S Configuration uygulamamızı açıyoruz. Ve burada N F S Underground ikinin dosya konumunu buluyoruz. N F S Underground ikinin dosya konumunu bulduktan sonra tamam diyoruz. Ve B M W M üç klasörümüzün içinde bulunan M üç G T R E kırk altı U iki Car'ı açıyoruz.
M üç G T R E kırk altı U iki karı bulduktan sonra tıklıyoruz ve yüklendi diyor. Tamam diyerek kapatıyoruz. Şimdi ise TEXed klasörümüzü açıyoruz ve M üç klasörümüzü kapatıyoruz. Text'ı çalıştırıyoruz. Archive'den Open diyerek N F S Underground ikinin dosya konumunu buluyoruz. Dosya konumunda Fronted klasörünü açıyoruz. Ve burada Front I B Z C dosyasını seçiyoruz. Dosyamızı açtıktan sonra I D'ye tıklayarak sıra numarasını alıyoruz. Burada seksen yedinci ile dört yüz ikinci logoyu buluyoruz. Gördüğünüz gibi iki logo da Mazda R X yediye ait. Şimdi ise biz bu logoları değiştireceğiz. İlk önce seksen yedinci logoyu değiştirelim. seksen yedinci logoya tıklayarak yukarıdaki Texture yazısına tıklıyoruz ve buradan Import seçeneğini seçiyoruz. Masaüstümüzdeki B M W M üç klasörünü buluyoruz. B M W M üç klasörümüzdeki seksen yedinci logoyu seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi M üç G T R olarak yazdı. Şimdi ise dört yüz ikinci logoyu değiştirelim. dört yüz ikinci logoyu değiştirmek için yine aynı adımları yapıyoruz. Yukarıdaki Texture yazısına tıklıyoruz ve Import seçene-, seçeneğini seçiyoruz. Bu sefer dört yüz ikinci logoyu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi B M W logomuz geldi. Kaydetmek için ise Archive diyerek Save diyoruz ve yine Archive'e girerek Quit diyerek kapatıyoruz. Uygulamamızı kapattıktan sonra B M W M üç klasörümüzdeki vinillerimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi burada birkaç vinilimiz var. Bunları yüklemek için yeniden TEXed uygulamamızı açıyoruz. Archive'den Open diyerek N F S Underground ikinin dosya konumunu açıyoruz.
N F S Underground ikinin dosya konumunu açtıktan sonra Cars klasörüne giriyoruz. Burada R X yedi klasörünü buluyoruz. Ve Vinyls bin dosyamızı açıyoruz. Burada Name tuşuna tıklayarak isim sıralamasını alıyoruz. Bu aracı tasarlayan kişi vinilleri hangi vinillerle değiştireceğimizi söylememiş. Ben o yüzden herhangi bir vinili ile değiştireceğim. Siz de isterseniz benim değiştirdiğim vinillerle değiştirebilirsiniz. Name tuşuna tıklayarak Best Buy vinilimizi seçiyoruz. Ve Texture'dan Import diyerek masaüstümüzdeki B M W üç klasörümüzü açıyoruz. Vinilimizin içindeki B M W dosyamızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi vinilimiz değişti. Şimdi ise Best Buy Mask'ı yapacağız. Best Buy Mask'ı yapmak için ise Texture Import diyerek B M W Mask'ı seçeceğiz. Aç diyerek vinilimizi değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu vinil de değişti. Şimdi ise Burger King vinilini değiştireceğim. Import diyerek Razors viniliyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu vinillerimiz de değişti. Şimdi ise Burger King Mask'i değiştireceğiz. Mask'i değiştirmek için import diyoruz ve Razors Vinli Mask'i seçiyoruz. Bu vinilimiz de değişti. Şimdi ise arşivden save diyerek yine arşivden quit diyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi ise geriye tek kalan şey oyunumuzu açmak oluyor. Oyunumuza girdikten sonra Customize bölümünden arabamızı buluyoruz. Gördüğünüz gibi arabamız yüklenmiş durumda. Şimdi ise N F S Most Wanted'dakine benzemesi için vinillerimize bakıyoruz. Buton Layer vinilisine giriyoruz. Ve sponsoru buluyoruz. Sponsor. Evet. Gördüğünüz gibi sponsoru bulduk. Ve Best Buy'daki vinilimiz gelmiş durumda. Burger King'deki vinilimiz de gelmiş durumda. Gördüğünüz gibi şu anda N F S Most Wanted'daki B M W M üç G T R'ı yükledik. Arabamız efsane bir şekilde yakıyor. Çok güzel. Yüklemenizi kesinlikle öneririm. Bunu yapan kişinin ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. Ben şimdi arabanın motor modifikasyonlarını yaptım.
Şimdi ise arabayı bir test sürüşüne çıkartalım. Ama arabaya neon falan takılamıyor. Bu kötü bir haberdi. Ama cam filmleri, ışığı falan değişiyordu. Bu güzeldi. Şimdi arabayı bir test sürüşüne çıkartacağız ve Most Wanted'daki ile karşılaştıracağım. O zaman geçelim. Oyunumuza girdikten sonra arabamıza birazcık bakalım. Gördüğünüz gibi arabamız her türlü yakışıklılığını belli ediyor. Jantlarından tutun, ön tamponuna, kaputuna, yandaki egzozuna, rüzgarlığına, marşpiyeline, tüm detayına kadar yakışıklılığını belli ediyor. Ben buraya bir yere Most Wanted'daki B M W M üç G T R'ın resmini koyarım. İyice incelersiniz. Gördüğünüz gibi aracımız çok rahat bir şekilde sürülebiliyor. Dediğim adımları uygulayarak rahatça yükleyip rahatça sürebilirsiniz. Şimdi ise bununla bir test sürüşü yapalım.
Stranded in the open, Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.